Çıplak arama yok bizim ülkemizde diyordu. Öyle bir şey olamaz diyordu. AK Parti iktidarlarında çıplak arama diye bir şey olamaz diyordu. En sonunda dedi ki ya dedi bu bütün dünyada yapılan bir şey. Evet varmış ama bütün dünyada yapılan bir şeymiş. İsrail'de de yapılıyor diyor. Yani İsrail'de de yapılıyor diyor. Örnek olarak da bunu veriyor. Sonra tuttu daha da fenası bir laf söyledi. Dedi ki talimatla hamile kalıyorlar. Neden? İşte hamile kadınlar cezaevinde, bebekler cezaevinde diye propaganda yapılabilsin diye talimatla hamile kalıyorlar diyor. E peki siz geri zekalı mısınız? Peki siz beyinsiz misiniz? Kanundaki açık hükme rağmen hamile kadınlar tutuklanamaz, yeni doğum yapmış kadınlar tutuklanamaz hükmüne rağmen kadınları, anneleri, bebekleri tutuklamayın o zaman. Siz beyinsiz misiniz? Sizin kafanız çalışmıyor mu? Madem bu bir propaganda, oyuna gelmeyin. Mal mısınız siz? Aptal mısınız? Böyle bir şey yok. Kanuna aykırı iş yapıyorlar. Talimatla hamile kalıyorlarmış. Bunun bir tık sonrası talimatla kanser oluyorlar. Sırf kanser hastaları tutuklanıyor, kanser hastaları cezaevinde demek için tutuklamayın o zaman, gerizekalı mısınız siz? Hastaları serbest bırakın. İşkence yapmayın. Çıplak arama yapmayın. Propaganda yapmalarına fırsat vermeyin insanların. Adil olun, dürüst olun, düzgün olun. Suçluyla masumu ayırt edin. Herkesi bir torbaya doldurmayın. İntikam peşinde koşmayın. Azıcık insan olun. Kimse size propaganda yapamasın. Dünyanın hiçbir yerinde sizin aleyhinize tek bir toplantı yapılmasın. Dünyanın hiçbir yerinde sizin aleyhinize tek bir tweet atılmasın. İnsan olun önce. Bir kere kendileri tamamen talimatlı bir beyne sahip oldukları için herkesi böyle zannediyorlar. İkincisi adaletsizliklerine, zulümlerine bir kılıf bulmaları lazım. O kılıfı da en güzel dikebilecek tip Özlem Zengin olduğu için onun üzerinden ilerliyorlar. Üçüncüsünde şu an Türkiye'de konuşulması gereken çok büyük problemler var. Adaletsizlik diye bir sorun var. Hukuk problemleri var. Yargısız infaz var. Yargı bağımsızlığı diye bir şey kalmamış. Kuvvetler ayrılığı diye bir şey kalmamış. Demokrasi rafa kalkmış. Milletvekilleri tutuklanıyor. Açlık var. Sefalet var. İnsanlar açlıktan, yokluktan canına kıyıyorlar. Her gün böyle haberler alıyoruz. Ama bunların konuşulmaması için ve en son da hezimetle sonuçlanan, faciayla sonuçlanan Gara operasyonu konuşulamasın diye istedikleri yönde ilerleyemediler onun üzerinden. İstedikleri gibi bir propaganda yapamadılar. Tahmin ediyorum istedikleri kadar oy çıkmadı oradan. Hemen milletin üstüne Özlem Zengin'i saldılar. Talimatla atıl kurt dediler. Hani atıl kadın dediler. O da atıldı. İşte gündemi böyle değiştiriyor. İğrenç iğrenç laflarla. Bu arada da kendisi mağdur olmuş yine. <laughs> Tabii ki inciniyorum, ben de insanım demiş. Bu tip kim biliyor musunuz? Yusuf Yerkel denen bir herif vardı ya. Yerdeki insanı tekmeleyip sonra ayağım incindi diye rapor alan tip vardı ya. Aha bu. Binlerce kadına hakaret ediyor, iftira atıyor, milletin midesini bulandırıyor ama kendisi de inciniyor. O bu kadar alçalıyor diye hiç kimsenin de ona kendisinin dediklerini deme hakkı yok. Onlara mağduriyet vermeyin. Hiç kimse mağduriyet vermesin. Çünkü dünyada mağduriyeti bu kadar çok kullanabilen, kullanan başka bir topluluk görmedim ben ya. Günlerdir bunu konuşuyoruz. Ama öncelikle bizim konuşmamız gereken şey, siz 16 kaybı nasıl verdiniz? Bu nasıl bir operasyon? Bunun sorumlusu kim? Ama bunun konuşulmaması lazım.
Ekonomi battı. İnsanlar çok zor durumda. Esnaf kana alıyor. İnsanlar geçinemiyor. Bunu konuşalım. Hayır bunu konuşmayalım. Başörtüsü mağduriyeti. Bundan bahsedelim. Bunları konuşalım. Hayır onları konuşmayalım ya. Ne güzel din üzerinden, ırk üzerinden, millet üzerinden kutuplaşmak varken. Bak elimizde Özlem Zengin diye bir şey var. Salalım ortalığa. Salıyorlar.